Herkese merhaba. Bugün size orman kebabı yapacağım. Orman kebabı için malzemeleri sayıyorum. Burada 250 gram kadar kuzu etimiz var. Bir çorba kaşığı unumuz. Yine bir çorba kaşığı zeytinyağı koyacağız. Benim havuçlarım küçük olduğu için 2 tane küçük boy havuç, 2 tane küçük boy patates. İsterseniz bu biraz az gelirse bir tane daha ekleyebilirsiniz. 2 diş sarımsak, bir tane orta boy soğan, bir kase kadar da konserve bezelyemiz var. Şimdi yapımına başlıyoruz. Bir çorba kaşığı unu etimizin içine koyuyoruz. Bir çorba kaşığı kadar da sıvı yağımızı, zeytinyağımızı etimizin içine koyup etimizi karıştırıyoruz. Unla beraber zeytinyağı ve unla beraber bir güzel karıştırdığım etime bir çorba kaşığı tereyağı da ekleyerek tencereme koydum. Şimdi ocağımın altına yakıyorum. Bunu orta ateşte etimiz biraz yağlı. Şimdi bunu karıştıralım. Bir güzel kavuralım. Güzelce kavurmuş olduğumuz etimizi başka bir tabağa alıyoruz. Bu şekilde unlu olduğu için bu kadar dibine yapıştı. Ama bu özellikle daha bir lezzet verecek yemeğe. Daha sonra suyla buluştuğu zaman unun da kıvamı geçeceği için daha böyle koyu, daha böyle özlü bir şey olacak, kıvam olacak. Bu daha ayrı bir lezzet verecek. Şimdi ben bu etimizi başka bir tabağa alıyorum ve tencereme doğramış olduğum soğanımı az biraz zeytinyağı ekleyerek soğanımı koyuyorum. Evet, şimdi soğanlarımı koydum. Çok az bir, yine bir çorba kaşığı kadar zeytinyağımı koydum. Çünkü az bir şey de tencerede yağımız vardı, etin yağı, eti kavurduğumuz yağdan. Şimdi soğan ile sarımsağımız burada. Bunlar biraz kavrulacak. Bunlar kavrulduktan sonra küp küp doğradığım havucumu, küp küp doğradığım patateslerimi koyacağım. Onlar da biraz kavrulacak. Bezelyem zaten konserve olduğu için onun tekrar pişmesine gerek yok. En son bezelyemi koyacağım. Bir çay kaşığı kadar, benim salçam biraz koyu çünkü. Bir çay kaşığı kadar salçamı, tuzumu, Suyumu koyacağım. Ondan sonra pişmesini bekleyeceğim. Şimdi soğanımız kavrulsun. Bu yemekteki en önemli püf noktası, ilk başta eti zeytinyağı ve unla marine ediyoruz ya. O çok farklı bir lezzet veriyor. Ayrı bir güzellik katıyor yemeğe. Şimdi soğanımızı kavuralım. Şimdi arkadaşlar soğanı kavurdum. Havucunu ve patateslerini, küp küp doğradığım patateslerini ilave ettim. Küçük bir patates daha ilave ettim ben buna. Sanki iki patates biraz az gibi geldi. Şimdi bunları da biraz kavuracağım. Sonra kavurup da kenara aldığımız etimizi ilave edeceğim. Bunlar biraz burada kavrulsun. Şöyle bir güzel kavuralım. Bunların da ne olduğunu merak ediyorsanız bunlar kavrulmuş unların tencere dibinde kalan şeyler. Un kalıntıları. Sonra suyla buluşunca onlar eriyip gidecek, kaybolacaklar. Yani et kalıntısı gibi duruyor ama et değil. Un kalıntısı onlar. Şimdi patatesten havuçlarımızı kavurduk. Bir tatlı kaşığı kadar, benim bu tahta kaşığım da küçük zaten. Tatlı kaşığı kadar salçamızı koyduk. Şöyle biraz salçayı da şu boşlukta birazcık ezersem. Şimdi kavrulup da kenara aldığımız etimizi ilave ediyorum. Şimdi bunları da hep beraber şöyle bir karıştırayım. Bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bir su bardağı su yeterli değil. Ama ilk önce bir su bardağı suyla bu salçanın eriyip biraz kaynamasını istiyorum. Sonra sıcak su ilave edeceğim zaten. Şöyle bir karıştıralım. Salçamız da tam erimiş olsun. Yani hazır salça değil, ev salçası olduğu için daha koyu.
Bir kıvamı var. Evet. Şimdi bu biraz kaynasın. Şimdi arkadaşlar kaynamaya başladı. Bir güzel kaynadı. Hatta 1-2 dakikada kaynadı. Bu şekilde. Şimdi bezelyemi de ilave ediyorum. Çünkü zaten havuç da çabuk pişer, patates de çabuk pişer. Kavruldular da zaten. Şimdi bezelyemi ilave ettim. Buna çok az daha su ilave edeceğim. Kaynamış suyum var. Çok az daha su ilave edeceğim. Tuzunu ve de ben yemeklerde baharata önem veriyorum biraz. Kimyonu çok kullanırım ama buna kimyon kullanmayacağım. Karabiberini koyacağım. Karabiberini ve tuzunu da ilave edeceğim. Ve bunların bir 20 dakika ya da yarım saat duruma göre kısık ateşte malzemeleri pişinceye kadar et zaten kavruldu. Et de çabuk pişecektir. Zaten havuçtan patates de çabuk pişen bir şeydir, sebzedir. Kaynadıktan sonra pişmeye yakın en son üzerine tereyağda kekikten beraber tereyağını kavuracağız. Üstüne dökeceğim. Mükemmel bir lezzet oluyor. Şimdi kaynamaya başladı. Bir kaynasın. Ona göre tuzundan karabiberini ilave edeyim. Tuzunu ilave ettim. Çay kaşığının ucu, yani yarısı kadar karabiberini ilave ettim. Çok az daha bir sıcak su ilave ettim. Şimdi bu kaynayacak. Kaynarken zaten bu suyunu patatesleri, havuçları çekecek. Eti de ona göre koyulaşacak, kıvamlaşacak. Kaynadıktan sonra şöyle bir 15-20, yarım saat ocağınızın durumuna, ocağınızın altının açık olma durumuna göre kaynayacak. Ve burada da bir tatlı kaşığı tereyağıyla kekiğimizi koyduk. Şimdi tereyağımız eriyecek. Kekiğimiz de kavrulacak. Ve bir güzel tereyağında kaynayan kekiğimiz. Şimdi altını kapatıyorum ve de böyle yemeğimin içine döküp yemeğimi karıştırıyorum. Ve yemeğimiz hazır arkadaşlar. Altını yemeğimi de kapatıyorum.
Ve yemeğimiz duman tüterken hazır. Orman kebabımız sıcacık, dumanı üstünde. Şu an kokusunu duymuyorsunuz ama arkadaşlar, tereyağıyla beraber o kekiğin ayrı verdiği bir koku, yemekten de buluşunca mükemmel bir koku. Çok güzel görünüyor. Tadını bilemeyeceğim ama bence güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Yapmanızı öneririm. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.